Evet arkadaşlar, bugün modelleme ile çarpma yöntemini anlatacağız. Modelleme ile çarpma yöntemi daha çok ilkokul seviyesinde karşımıza çıksa da bizim için önemli bir aşama. İstersek bu sayıları 12, 14 alt alta yazıp çarpabiliriz.
Kapat çenesi.
Evet. Çarptığımızda 8, 6, 168 sonucunu bulacaktır. Bunun yerine modelleme ile çarpmaya çalıştığımızda 12 sayımızı bir kare ve iki tane dikdörtgenle gösteriyoruz. 14'ü yine bir kare ve 4 tane dikdörtgenle alt alta gösterdik. Bu gösterim şeklinden sonra aradaki şu kısmı doldurmamız gerekecek. Bu kısmı doldurduğumuzda gördüğümüz üzere 8 tane minik birer birim karelik kareler oluşturmuş olduk. Burada gördüğümüz bir tane karemiz 100 ifade ediyor. Geri kalan dikdörtgenlerimiz onluk birimleri oluşturuyor. Buradan toplamda fark ediyorsanız 10, 20, 30, 40, 50, 60 tane. 60 diyoruz. 100 vardı. 100'ü koyduk. 8 tane de birliğimiz var. 8'i yerleştirdik. 168. Az önceki çarpma işlemimizin sonucuna göre de 168'di ve doğru sonucu bulmuş olduk. Bir başka örneğe bunu aktarmaya çalışırsak, bir başka örnekte hemen yine modellerimizi tekrar edelim. Bu sefer 12 ile 21'i çarpalım. 12 ile 21'i çarparken yine aynı şeyleri gerçekleştireceğiz. Modelleme için 12 için 10 onluk bir kare aldık. Birinci karemiz 10, 1, 2. 12'yi burada gösterdik. Yine aynısı. 10, 10 da buradan 20 ve 1 burası 21 oldu. 12 çarpı 21. Bunu gösterirken yine buraları dikdörtgen ve birim karelerle doldurmaya çalışacağız. Dikdörtgen ve birim karelerle doldururken gördüğümüz üzere iki tane dikdörtgenimiz var. İki tane de birim karemiz. Buradan alttan yerleştirdiğimizde 12 çarpı 21 kısmını göstermiş oluyoruz. Peki ne oldu? 10'a 10'luk kareler 100 oluşturdu. 10 çarpı 10 100. Bir tane daha 10 çarpı 10 var. Yine burası da 100. Geri kalanları da sayalım. 100 100 daha 200 oldu. 2 10 20 30 40 50 50 yazdık. 1 2 2. Peki bakkal çarpmamıza göre ne oluyordu? 21 ile 12'yi çarparken gördüğünüz üzere yine 250 çıkıyor. 252 çıkıyor. Buradan yine aynı sonucu bulmuş oluyoruz. Bizi dinlediğiniz için.